Evet, merhaba, nasılsınız? Harikayız biz de. Yine özel bir çalışmayla karşınızdayız. Evet, ay çalışması bir süre önce yayınlamıştım. Ayın bilgeliğini uyumlama çalışmamız yapılacak. Özel bir çalışma, özel bir günde yapılacak bir çalışma olacak. Çok fazla soru geldi bununla ilgili. Bu nedenle video da çekmek istedim. Aynı zamanda güzel bir haber de vermek istedim size. <laughs> İsmin içinde ay olmayanlarla ilgili. Evet, 28 Mart'ta isminin içinde ay olanlar ile yapacağımız güzel bir uyumlama. Farkındalık artacak. Ayın bilgeliğine uyumlanacaksınız. Uyumlamadan sonra kendinize yapabileceğiniz çok şey olacak aynı zamanda. Bir enerji eğitimi gibi düşünelim aynı zamanda. Ortalama 2 saatlik yapacağımız bir çalışmadır. 2 saati aşabiliriz. Çok özel ve güzel bilgiler var. Çünkü size vereceğim süreyi yetemeyebilirim sürede. O yüzden süreyi aşabilirim. Çok güzel bilgiler var. Güzel bir çalışma olacak. Evet, şu anda kayıtlar devam ediyor. Kısa bir süre sonra kayıtları kapatacağım. Bu çalışmadan sonra yapacağımız yine özel bir çalışma. Onun duyurusunu yapacağım, sizinle paylaşacağım. İsminin içinde nur geçen veya çiçek ismi geçenler ile yine özel bir uyumlama yapılacak. Duyurulacak size. Mesela ismin içinde nur geçen veya çiçek ismi ne olabilir? Lale örnek veriyorum. Nergis, gül gibi kişiler ile bu ikinci isimleriniz de olabilir aynı zamanda. Yine özel bir uyumlama sizi bekliyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.